Arkadaşlar, altmış beşinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde İngilizce'deki sayılabilir ve sayılamaz isimlere giriş yapacağız. Bu dersimiz bir sonraki ders devam edecek. Evet. Arkadaşlar, <clears throat> İngilizce'de isimlerin sayılabilir veya sayılamaz olduğunu e, söylemiştik. E, örnek olarak a car bir araba, a man bir adam, a bottle bir şişe, a house bir ev, a key bir anahtar, an idea bir fikir, an accident bir kaza. Evet arkadaşlar, İngilizce'de sayılabilir isimlerle beraber, yani adı üstünde bunları sayabileceğimiz için bir diyebiliriz. iki, üç, bin, yüz milyon, on milyon arkadaşlar, her türlü şekilde bunları e, sayabiliriz. E, bunları sayabildiğimiz zaman arkadaşlar ne yapıyorduk? İsimleri çoğul hale getiriyorduk. Evet, bakalım örneklerimize. One bottle bir şişe ama two bottles iki şişe. Three men üç adam. Four houses dört ev. Dört tane ev. Evet, sayılabilir isimler count nouns tekil de olabilir veya çoğul da olabilir arkadaşlar. Bir tane ise tekildir. İkiden ve daha iki veya daha fazla ise çoğuldur dedik. <coughs> Şimdi bakalım tekil isimlere bakalım. Biz dedik ki tekil isimler sayılabilir isimlerden önce her zaman a veya an getireceğiz dedik. A car bir araba, the car belli bir araba arkadaşlar. The'yı daha sonra öğreneceğiz. Veya my car benim arabam. Yani car kelimesinin sayılabilir tekil, tekil isim e, ismin önünde her zaman bir article imleç e gibi veya the da bir imleçtir. The veya bir iyelik sıfatı olacak arkadaşlar. Yalnız başına biz e, sayılabilir tekil isimleri kullanamıyoruz arkadaşlar. Bunu iyice öğrenelim. Evet. Peki çoğullarda durum ne? Çoğulları da en bunları kullanmamız şart değil. Yani en yok çünkü bir demek e. Cars, arabalar. Two cars, iki araba. Three cars, üç araba. Some cars, birkaç araba. Many cars, çok sayıda araba. Bakalım, I have a car. Benim bir arabam var. New cars are very expensive. Yeni arabalar çok pahalı. There aren't many cars in the parking lot. Park yerinde fazla araba yok.
Evet. Tekrar edelim arkadaşlar. Sayılabilir tekil isimleri, yani car, bottle, key, bunları tek başına kullanamayız. Bunlardan önce muhakkak bir article getirmemiz, imleç getirmemiz lazım. A veya an getirmemiz gerekiyor. We can't get into the house without a key. Bir anahtar olmadan eve giremeyiz. Evet, without key diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü key sayılabilir bir isimdir. Muhakkak önüne bir e, imleç getirmemiz gerekiyor. Tek başına kullanamayız. Şimdi gelelim sayılamaz isimlere. Non-count nouns. Arkadaşlar, sayılamaz isimler adı üstünde bir, iki, üç, dört, beş, on diye sayamayacağımız e, isimlerdir. Bakalım, water, su. Evet, burada şişe suyundan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz sudan bahsediyoruz. Tabii ki onu sayamayız. Hava, air. Rice, pirinç. Arkadaşlar, pirinç tanelerini sayabiliriz ama pirinç dediğimiz zaman o kadar çok var ki demek ki küçük şeylerden, parçacıklardan oluşan şeyleri sayamıyoruz. Rice, pirinç sayılamaz arkadaşlar. Yine aynı şekilde salt, tuz sayılamaz. Plastik sayılamaz. Plastik. Money. Arkadaşlar, biz para birimlerini sayabiliyoruz. İşte on lira, yüz dolar diyebiliyoruz. Ama para, yani soyut kavram olarak parayı sayamıyoruz. Müzik. Müzik, yine müzik türlerini sayabiliyoruz ama e, müziği sayamıyoruz arkadaşlar. Tenis, tabii ki sporları sayamıyoruz. Evet, bakalım, çeşmeden akan sudan bahsediyoruz. Water, salt, tuz, money, para ve müzik. O halde sayamadığımız için e, bunların önüne arkadaşlar E, N getiremeyiz veya bir, iki, üç diye kelimeler getiremeyiz arkadaşlar. E, yani one water diyemeyiz veya two musics diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü sayılamaz isimlerin çoğul hali yoktur. Bunlar tekil de değildir, çoğul da değildir arkadaşlar. O halde biz tekil isimlerle kullanılan kelimeleri sayılamaz isimlerle kullanamayız ve bunların çoğulu da yoktur arkadaşlar. Evet. O halde sayılamaz isimlerin sadece bir şekli vardır arkadaşlar. Money, örneğin money. The money dediğimiz zaman bu the belirli bir belirtili imleçtir arkadaşlar. Ee, ikimiz, ikimiz de hangi paradan bahsedildiğini bildiğimiz zaman bu the'yı kullanıyoruz. My money benim param, some money biraz para, much money çok para.
I have some money. Biraz param var. There isn't much money in the box. Kutuda fazla para yok. Peki arkadaşlar, şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Sayılamaz isimlerin tekili ve çoğulu yoksa bunlarla beraber kullanacağım yüklem tekil olmak zorundadır. Çünkü çoğul olamaz arkadaşlar. O halde burada there aren't diyemem. There isn't diyemem lazım çünkü money sayılamaz bir isimdir. Money isn't everything. Para her şey değildir. Evet, ne dedik arkadaşlar? Sayılamaz isimlerin önünde e veya an kullanamayız. Çünkü e an bir demektir. Yani a money diye bir şey yok. A music diye bir şey yok. A water diye bir şey yok arkadaşlar. Peki bunları nasıl sayacağız? Arkadaşlar, bunların ölçü birimleri vardır. Mesela bir şişe su diyebiliriz veya bir fincan kahve diyebiliriz. A piece of bir parça, a bottle of bir şişe vesaire diyerek sayılamaz isimleri sayılabilir hale getirebiliriz. Bakalım, a bottle of water bir şişe su. A piece of cheese. Evet, peyniri sayamıyoruz ama bir parça peynir diyebiliriz. A bowl of rice, bir kase pirinç. Rice aynı zamanda pilav demektir arkadaşlar İngilizce'de. Pirinç de pilav da aynı e, kelime. A carton of milk. Evet, biliyorsunuz bu şeyler var. Ee, karton dediğimiz karton, e, kağıttan yapılan e, süt şeyleri var, kartonları var. O arkadaşlar a carton of milk. A bottle of perfume. Bir şişe parfüm. A cup of coffee. Bir fincan kahve. A bar of soap. Soap sabun arkadaşlar. Ee, sabun ne diyoruz biz ona? Ee, kalıp. Bir kalıp sabun. A piece of music. Bir müzik parçası. Müzik parçası. A game of tennis. Bir tenis maçı. Evet, şimdi geldik alıştırmalarımıza. What are these things? Aşağıdaki şeyler nedir diyor resimdekiler. Bazı some are count and some are non-count. Bazıları sayılabilir, bazıları sayılamaz isimler. Ve sayılamaz tekil isimlerin önüne gerekirse e an yazınız diyor. Evet, şimdi bakalım neler var. Bucket kova sayılabilir arkadaşlar. Bucket. Envelope zarf sayılabilir. Money sayılamaz. Sand kum sayılamaz. Toothbrush sayılabilir. Diş fırçası. Wallet sayılabilir. Cüzdan. Egg sayılabilir. Yumurta. Jug sürahi demek sayılır. Salt sayılamaz. Spoon kaşık sayılabilir. Toothpaste e, diş macunu.
Sayılamaz. Water sayılamaz. Evet. Bir, birinci resme bakıyoruz. Bir tuzluk görüyoruz. It is salt. Bu tuz. İkiye geldim. It is a spoon. Bu bir kaşık. Evet. Sürahi sayılır mı? Evet, sayılır. It is a jug. Su. It is water. Sayamayız arkadaşlar. Diş macunu. It's toothpaste. Diş macununu sayamıyoruz. Ama toothbrush sayılabilir. It's a toothbrush. Yumurta sayılabilir. Egg ile başladığı için it's an egg. Bir yumurta. Para. Kağıt para da var. Demir para da var. Ama para sayılamaz. It's money. Cüzdan sayılabilir. It's a wallet. Kum sayılamaz. İsterseniz deneyin saymayı kum tanelerini. Sand. Kova sayılabilir. It's a bucket. Ve zarf sayılabilir. It's an envelope. E ile başladığı için arkadaşlar. Evet, şimdi bize cümleler veriliyor. on altı tane. Bunlardan bazıları okey diyor. Bazılarının ise E N'e ihtiyacı var. Gerekli yerlere E N yazacağız. Evet, bakalım. I don't have watch. Watch saat sayılabilir bir isim arkadaşlar. A watch diyeceğiz. Do you like cheese? Peynir sever misin? Peynir sayılamaz. Okay. I never wear hat olmaz. A hat diyeceğiz arkadaşlar. Hiç şapka giymem. Are you looking for job sayılır. A job diyeceğiz. Bir iş arıyor musun? Kate doesn't eat meat. Meat et demek arkadaşlar. Sayılamaz. Okay. Kate eats apple every day. Evet. Şey sayılabilir. Ee, apple sayılabilir. An apple diyeceğiz. I am going to party sayılabilir. A party tonight. Bu akşam bir partiye gidiyorum. Music is wonderful thing. Thing sayılabilir şey arkadaşlar. O halde wonderful'un önüne ne diyeceğiz? A wonderful thing.
Müzik harika bir şey. Evet, Jamaica ada, ada sayılabilir. An island. Island. Jamaica bir adadır. I don't need anahtar sayılabilir. Anahtara ihtiyacım yok. A key. Everybody needs food. Food yiyecek demek arkadaşlar. Soyut bir kavram olduğu için sayılamaz. Sorun yok. Herkesin yiyeceğe ihtiyacı var. I've got good idea. Idea fikir sayılabilir. O halde a good idea diyeceğiz. A good idea. Can you drive? Araba sayılabilir. A car. Do you want? Bir fincan kahve diyeceğiz. A cup of coffee. I don't like coffee without milk. Evet, sütsüz kahveyi sevmem diyoruz. Burada sıkıntı yok. Milk de kahvede sayılamaz. I don't go, go out without, evet, şemsiye sayılabilir. An umbrella diyoruz. Evet, what are these things? Evet, şimdi arkadaşlar sayılamaz isimlerin önüne çeşitli ölçü birimlerini getirerek bunların e, e, çoğunlukta çoğunlukla bulunduğu ölçüleri söyleyerek bunları sayılabilir hale getirebiliriz. Bakın bunu nasıl yapacağız? Örneğin birinci resimde milk görüyoruz. Süt. Süt sayılamaz. Ama resimde gördüğümüz bir karton süt sayılabilir arkadaşlar. O halde ne görüyoruz? A carton of milk. Evet, şimdi nerede ne göreceğiz, yapacağız bakalım. Şimdi dördün bar kalıp demektir. Dördüncü resimde soap var. Bar of soap diyeceğiz. Bowl, kase, soup var arkadaşlar. Yedinci resim. Cup, fincan. Beşinci resim kahve. Glass, bardak. Üçüncü resim. Jar, kavanoz. Dokuzuncu resim. Loaf, somun. Ekmek, sekiz. Piece, parça. Ee, iki tane piece var burada. Evet, altıda kağıt görüyoruz arkadaşlar. Kağıt sayılamaz. A piece of paper diyeceğiz. Bir parça kağıt. İki de tahta görüyoruz. O da sayılamayacağına göre bir tahta parçası derken yine piece'i kullanacağız. Evet, bunları anladığımıza göre resimlerden başlayalım. Evet, bir parça tahta nasıl diyoruz? A piece of Tahta, wood. A piece of wood. Allah Allah. üç nerede ya burada? iki. üçü atlamışız. Ha, üçü yapmış mı? Hayır, yapmamış. Şuraya alta yazalım arkadaşlar. Ee, bir bardak su diyeceğiz. A glass of water. Arkadaşlar, bardak, dikkat ediniz. Glass bardak anlamında sayılabilir bir isimdir. Bardak. Glass A kullanılmadan cam demektir. Yani cam da sayılamaz bir isimdir. Glasses dersem gözlük ve o da her zaman çoğul olarak kullanılır arkadaşlar. Ee, bunu anlayın lütfen. Tekrar edelim. Bir bardak derken a glass sayılabilir. Önünde e olmayan glass cam demektir. Sayılamaz. Glasses ise gözlük demektir ve her zaman çoğul halde bulunur. Çünkü iki parçadan oluştuğu için. Evet, geldik dörde. A bar of, bir kalıp sabun, soap. Beş. Bir fincan kahve. A cup of coffee. Ha, coffee yok, tea varmış burada, o da olur. Bir fincan çay. Yedi. Allah Allah, o altıyı niye yapmışız ya böyle? Altı. Bir parça kağıt. A piece of paper. Evet, kağıdı sayamıyoruz arkadaşlar. A dört kağıdında, A dört kağıdını da sayamıyoruz. Ona ne diyeceğiz? A piece of paper diyeceğiz arkadaşlar. Bir parça kağıt. Bir tane kağıt diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Evet, yedi. Ee, bir kase, kase bowl demektir. A bowl of soup. Arkadaşlar, sabunla çorbayı karıştırmayın. Soap, sabun, soup, çorba. Sekiz. Evet, biz bir ekmek diyoruz arkadaşlar. Biz ekmeği sayıyoruz. Ama İngilizce'de ekmek sayılmıyor. O halde nasıl diyeceğiz? Bir ekmek, a loaf of bread. A loaf of bread. Bir somun ekmek. Somun derken küçük bir parça anlamayın arkadaşlar. Bizde marketlerde, bakkalda satılan ekmek a loaf of bread'tir arkadaşlar. Evet ve son olarak da bir kavanoz bal. Honey bal demektir. A jar, kavanoz of honey. Evet, bir kavanoz bal.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sayılabilir ve sayılamaz isimlere giriş yaptık. Bir sonraki ders bu konuya devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen bir sonraki e, ünitedeki dersi takip ederek daha sonra ödevleri yapın. E, tam olarak bu konuyu pekiştirmek için arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek üzere.